Merhaba sevgili ikizler. otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört'e hoş geldiniz. Bugün, hayatınızın farklı alanlarında nelerle karşılaşabileceğinizi birlikte keşfedeceğiz. Güneşin Başak Burcu'nda ilerleyişi, Merkür gerilemesinin etkileri ve Venüs'ün derinleştirici enerjisiyle dolu bir gün sizi bekliyor. Aşk, kariyer, finans ve sağlık konularında İkizler Burcu'na özgü detaylı bir astrolojik rehber sunuyoruz. Bu videoda, hayatınızdaki önemli gelişmeleri ve bu gelişmelere nasıl yön verebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız, başlayalım. Bugün gökyüzü, İkizler Burçları için oldukça yoğun ve karmaşık enerjiler taşıyor. Güneşin Başak Burcu'nda ilerlemesi, hayatınızdaki ayrıntılara daha fazla odaklanmanıza neden olacak. Bu transit, işlerinizi düzenleme ve planlarınızı gözden geçirme fırsatı sunuyor. Başak Burcu'nun titiz enerjisi altında, özellikle iş hayatınızda detaylara dikkat etmeniz gerekecek. Merkür, İkizler Burcu'nun yöneticisi olarak, bugün geri harekette. Bu gerileme, özellikle iletişimde, teknolojik araçlarda ve seyahatlerde bazı aksaklıklara neden olabilir. Ancak, aynı zamanda geçmişten gelen meseleleri çözmek için de bir fırsat sunuyor. Bugün, geçmişte çözülmemiş sorunları yeniden değerlendirmeniz gerekebilir. Venüs, bugün ilişkilerinizde derinleşme ve samimiyet arayışınızı artırıyor. Bu gezegenin etkisiyle, sevdiklerinizle daha yakın ilişkiler kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ancak, bu süreçte duygusal gelgitler ve kararsızlıklar yaşanabilir. İçsel huzurunuzu korumak için meditasyon ve içsel sorgulamalar yapmanız önemlidir. Aşk ve ilişkiler. Sevgili ikizler kadınları, bugün Venüs'ün enerjisi aşk hayatınızı etkisi altına alıyor. Mevcut ilişkilerinizde daha derin bir bağ kurma arayışında olabilirsiniz. Partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek ve ilişkinizi bir adım ileriye taşımak için mükemmel bir gün. Ancak, Merkür gerilemesinin etkisiyle eski ilişkilerden kalan duygusal yükler gün yüzüne çıkabilir. Bu durum, geçmişte yüzleşmenizi ve ilişkinizi yeniden değerlendirmenizi gerektirebilir. Eğer bir ilişkiniz yoksa, bugün romantik bir karşılaşma yaşama olasılığınız yüksek. Ancak, bu yeni başlangıçta aceleci olmaktan kaçınmalısınız. Venüs'ün etkisiyle karşınıza çıkacak kişi, hayatınıza yeni bir perspektif getirebilir. Duygularınızı dikkatlice değerlendirin ve yavaş adımlarla ilerleyin. Bu süreçte, içsel huzurunuzu koruyarak, ilişkinizi sağlıklı bir temele oturtabilirsiniz. Kariyer ve finans. Sevgili ikizler kadınları, iş hayatınızda bugün Güneş'in Başak Burcu'ndaki etkisiyle detaylara odaklanmanız gerekebilir. Bu transit, iş yerinizdeki projeleri düzenlemek ve yeni stratejiler geliştirmek için mükemmel bir fırsat sunuyor. Özellikle analitik yeteneklerinizi kullanarak, karmaşık sorunları çözebilir ve iş akışınızı optimize edebilirsiniz. Ancak, Merkür gerilemesi nedeniyle iş yerinizde iletişim sorunları yaşanabilir. E-postalar, belgeler ve sözlü anlaşmalar konusunda dikkatli olun, her detayı iki kez kontrol edin.
Finansal olarak, Venüs'ün etkisiyle ani harcama yapma isteğiniz artabilir. Bu dönemde bütçenizi gözden geçirmek ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemlidir. Uzun vadeli finansal hedeflerinizi yeniden değerlendirin ve yatırımlarınızı dikkatle yönetin. Beklenmedik bir gelir kaynağı ile karşılaşabilirsiniz, ancak bu parayı nasıl kullanacağınıza karar vermeden önce dikkatlice düşünmelisiniz. Sağlık. Sevgili ikizler kadınları, bugün sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gereken bir gün olabilir. Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisi, fiziksel sağlığınıza dikkat etmenizi ve bedeninizin ihtiyaçlarını karşılamanızı gerektiriyor. Bu dönemde, sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz alışkanlıkları oluşturmak için mükemmel bir fırsat var. Meditasyon ve yoga gibi zihinsel dengeyi sağlayacak aktiviteler, stres yönetimi konusunda size yardımcı olabilir. Merkür gerilemesi nedeniyle, zihinsel yorgunluk veya konsantrasyon sorunları yaşayabilirsiniz. Bu süreçte, kendinize zaman ayırarak dinlenmek ve zihninizi toparlamak önemlidir. Ayrıca, doğal ve organik besinler tüketmeye özen gösterin, vücudunuzu toksinlerden arındırmak için bol su içmek de önemlidir. Bu dönemde bedeninizin sinyallerine kulak verin ve gerektiğinde dinlenmekten çekinmeyin. Aşk ve ilişkiler. Sevgili ikizler erkekleri, bugün aşk hayatınızda Venüs'ün etkisiyle farklı ve yoğun bir enerji hissedebilirsiniz. Mevcut ilişkinizde duygusal derinlik ve samimiyet arayışınız artabilir. Partnerinizle olan bağınızı güçlendirmek ve aranızdaki iletişimi daha açık ve dürüst hale getirmek için ideal bir gün. Ancak, Merkür gerilemesi nedeniyle eski ilişki sorunları tekrar gündeme gelebilir. Bu süreçte, partnerinizle olan ilişkinizi daha derinlemesine değerlendirmek önemlidir. Eğer yeni bir ilişkiye başlamayı düşünüyorsanız, bugün tanışacağınız biriyle aranızda güçlü bir çekim oluşabilir. Ancak, bu çekim sizi aceleci davranmaya itmemeli. Merkür gerilemesi nedeniyle, duygusal olarak geçmişteki deneyimlerinizi gözden geçirmekte fayda var. Bu sayede, yeni ilişkinizi daha sağlıklı bir zeminde inşa edebilirsiniz. Kariyer ve finans. Sevgili ikizler erkekleri, bugün kariyerinizde Güneş'in Başak Burcu'ndaki ilerleyişi, sizi daha analitik ve detay odaklı olmaya itiyor. İş yerinizdeki görevleri titizlikle yerine getirmek ve projelerinizde mükemmel sonuçlar elde etmek için ideal bir zaman. Ancak, Merkür gerilemesi nedeniyle iş arkadaşlarınızla veya yöneticilerinizle olan iletişiminizde aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Bu dönemde, her türlü yazılı ve sözlü iletişimi dikkatle yönetmeli ve olası yanlış anlaşılmaları önlemelisiniz. Finansal olarak, bugün harcamalarınıza dikkat etmeniz gerekebilir. Venüs'ün etkisiyle, lüks tüketim veya ani alışveriş yapma isteğiniz artabilir. Bu süreçte bütçenizi kontrol altında tutmalı ve gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Yeni yatırım fırsatları ile karşılaşabilirsiniz, ancak bu fırsatları değerlendirmeden önce detaylı bir araştırma yapmanız önemli olacaktır. Uzun vadeli planlar yapmak ve finansal istikrarınızı korumak için bugün fırsatları değerlendirin.
Sağlık. Sevgili ikizler erkekleri, bugün fiziksel olarak güçlü ve enerjik hissedebilirsiniz, ancak Merkür gerilemesinin etkisiyle zihinsel olarak odaklanma sorunları yaşayabilirsiniz. Bu dönemde, zihninizi dinlendirmek ve enerjinizi dengelemek için düzenli molalar vermek önemlidir. Yoga, meditasyon ve derin nefes alma teknikleri, zihinsel olarak daha berrak olmanıza yardımcı olabilir. Fiziksel aktiviteler konusunda da dikkatli olmanız gereken bir gündesiniz. Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisi, beden sağlığınızı korumak için disiplinli olmanızı gerektiriyor. Yeni bir egzersiz rutini oluşturmak veya mevcut rutininizi yenilemek için ideal bir zaman. Ancak, ani ve yoğun aktivitelerden kaçınmalı, vücudunuzu aşırı zorlamamalısınız. Düzenli uyku, sağlığınızı desteklemek ve zihinsel enerjinizi yenilemek için kritik öneme sahiptir. Uyku düzeninize dikkat edin ve dinlenmeye özen gösterin. Sevgili ikizler, bugün sizin için hareketli ve enerji dolu bir gün olacak. Aşk, kariyer, finans ve sağlık alanlarında sizlere rehberlik edecek bu detaylı yorumlarla, günü en iyi şekilde geçirmenize yardımcı olmayı umuyoruz. Eğer bu burç yorumlarımızı beğendiyseniz, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.